Saç jöleleri yağlı, parlak ve yapışkan karışımlardır. Yani saç jöleleri yağlıdır, parlaktır ve yapışkan bir karışımdır. Parfümler ürünün hoş kokulu olmasını sağlar. Yani kullanılma amacı ürünü hoş kokutmaktır. Kozmetikler arkadaşlar deriye uygulanabilir, saça veya dişe uygulanabilir. Yani kozmetiklerin deriye, saça, dişe uygulanan türleri vardır. Saç jöleleri saçın yıpranmasına sebep olabilir, kepek oluşumuna ve nihayetinde saç dökülmesine sebep olabilir. Saç jöleleri saçın yıpranmasına, kepek oluşumuna, saç dökülmesine neden olabilir. Kozmetik ürünler vücudun temizliği, güzelleşmesi amaçlarıyla kullanılmaktadır. Kozmetik ürünlerin içerisinde koruyucu maddeler vardır. Kozmetik ürünler e, vücutta alerjiye sebep olabilir. O halde kozmetik ürünler vücudun temizliği, güzelleşmesi amacıyla kullanılır. Koruyucu maddeler içermektedir ve alerjiye sebep olabilirler. İlaçlar hekimin ve eczacının önerisi dışında farklı bir yolla alınmamalıdır. Hangi hani bize verilen e, ilaçların nasıl kullanılması gerektiği zaten e, söylenecektir. Dolayısıyla e, nasıl alınması gerekiyorsa o şekilde almalıyız. Şuruplar kütlece yüzde altmıştan fazla ne yapıyor? Şeker içeriyor. Yani şurupların içerisinde yüzde altmış oranında şeker vardır. Çünkü bunların etken maddeleri çok acıdır. E, vücut tarafından kabul edilebilir düzeye gelmesi için içerisinde yüzde altmıştan fazla şeker katılmaktadır. Sıvı formdaki ilaçların etken maddeleri ise şöyle çizelim. Sıvı formdaki ilaçların etken maddeleri hastalıklı hücreye hangi yolla geç, e, gidiyordu arkadaşlar? Difüzyonla. O halde sıvı formdaki e, ilaçların etken maddeleri hastalıklı hücreye taşınması difüzyon ile gerçekleşir. Katı farmasötik ilaçlar veya şekiller kapsül katıdır, draje, losyon ve hap, bunlar katı farmasötik ilaçlardır. Yani ilaçların katı farmasötik şekilleridir. Peki en hızlı emilim ve en etkili emilim hangi ilaç türündeydi? Sıvı formdaki ilaçlardaydı. Dolayısıyla sıvı formdaki ilaçların e, vücut tarafından alınması e, hem katı hem de yarı katı ilaçlara oranla çok çok yüksektir. Cilde sürülen merhemin ve kremin etken maddeleri deriden hangi yolla vücuda alınıyor? Emilim yoluyla. O halde cilde sürülen merhem ve kremin etken maddeleri deriden emilim yoluyla vücuda alınmaktadır. İlaçlarda fizyolojik etki gösteren bileşene etken madde denilir. İlaçlarda fizyolojik etki gösteren bileşene etken madde denilmektedir.
Krem ve merhem e, diyoruz ki bunların e, aktif maddeleri emilim yoluyla, yani aktif dediğimiz etken maddeleri emilim yoluyla vücuda alınır. Bunlar cilt ve mukoza yoluyla e, vücuda alınıyor. Yarı katı formdaki ilaçlardır. Krem ve merhem yarı katı formdadır. E, cilt ve mukoza yoluyla e, alınmaktadır. Aktif maddeleri yani etken maddeleri emilim yoluyla vücuda alınıyor. Şurup ve da, şurup, damla ve iğne bunlar sıvı farmasötik şekillerdeki ilaçlardır. Su ve yağ gibi birbirleri ile karışmayan maddelerin karışmasını sağlayan maddeye biz ne diyoruz? Emülgatörler veya emülsiyonlaştırıcı maddeler diyoruz. O halde su ve yağ gibi birbirleriyle karışmayan maddelerin karışmasını sağlayan maddelere emülgatörler veya emülsiyonlaştırıcılar diyoruz. Gıdanın tadını daha cazip hale getirmek için tatlandırıcılar kullanılmaktadır. Aspartam ise arkadaşlar en yaygın olarak kullanılan tatlandırıcıdır. O halde gıdanın tadını daha cazip hale getirmek için tatlandırıcı maddeleri kullanılır. Aspartam da en yaygın kullanılan tatlandırıcı çeşididir. Kullanıldıkları besini havadaki oksijenin etkilerini etkilerinden koruyarak kararmasını önleyen maddeyi biz antioksidanlar diyoruz. Antioksidanlar ayrıca yağların acılaşmasını engelliyordu. O halde kullanıldıkları besini havadaki oksijenin, havadaki oksijenin etkilerinden koruyarak kararmasını önleyen maddeyi biz antioksidanlar diyoruz. U H T işlemi ile besinlerin besin değerleri yok olmaz. O halde U H T işlemi ile besinlerin besin değerleri yok olmaz. Yiyeceklere konulan katkı maddeleri gıdanın tat, koku, görünüş ve niteliklerini korumak amaçlarıyla kullanılmaktadır. Gıda katkı maddelerinin besin değeri yoktur. Koruyucular gıdanın raf ömrünü uzatmaktadır. Doğal gıdalar işleme tabi tutulmayan gıdalardır. O halde gıda katkı maddelerinin besin değeri yoktur. Koruyucular gıdanın raf ömrünü uzatmak amacıyla kullanılmaktadır. Doğal gıdalar ise hiçbir işleme tabi tutulmayan gıdalardır. İlaçlar doğal veya sentetik kaynaklı olabilirler. İlaçların e, vücutta yeterli miktarda kalması için kesinlikle belli saat aralıklarında kullanılması gerekmektedir. İlaçlar hastalığı önleme, teşhis etme veya tedavi etme gibi amaçlarla kullanılabilir. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçlar kesinlikle kullanılmamalıdır. Tablet ise arkadaşlar ağız yoluyla alınan ve farmasötik şekilde katı olan bir ilaçtır. Vücutta emilimi katı ve yarı katı ilaçlara oranla sıvı ilaçlar daha hızlıdır. Yani sıvı ilaçlar katı ve yarı katı ilaçlara göre daha hızlı emilim göstermektedir.
Şurup ise sıvı çözelti ve süspansiyon şeklinde olabilir. İlaçların kesinlikle kullanım talimatları okunmalıdır. O halde tekrarlayacak olursak arkadaşlar, ilaçların doğal ve sentetik kaynaklı olabileceğini söyledik. İlaçların vücutta yeterli miktarda kalması için kesinlikle belli saat aralıklarında kullanılması gerekir. İlaçlar hastalığı önleme amacıyla, teşhis ve tedavi amaçlarıyla kullanılmaktadır. İlaçların son kullanma tarihine dikkat edilmeli ve son kullanma tarihi geçmiş olan ilaçlar kesinlikle kullanılmamalıdır. Tabletler ağız yoluyla alınan katı farmasötik şekildeki ilaçlardır. Vücutta katı ve yarı katı ilaçlara oranla sıvı ilaçların emilimi daha hızlıdır. Şuruplar ise sıvı çözelti veya süspansiyon şeklinde olabilirler. İlaçların kullanım talimatlarının, e, kullanım talimatlarına dikkat edilmeli ve kesinlikle okunmalıdır. Saç boyaları diyoruz. Saç boyaları bitkisel kaynaklı veya hayvansal kaynaklı olabilir. Bunların sürekli kullanılması durumunda saç dökülmesine sebep olabilir, deride alerjiye ve dermatik sıkıntılara sebep olabilir. Saçı oluşturan kreatinin proteinine tutunarak kendi rengini verebilir ya da saça tutunduğu için yeni bir renk oluşturabilirler. O halde saç boyaları bitkisel ya da hayvansal kaynaklıdırlar. Sürekli kullanılması saçların saç dökülmesine, deride alerjiye veya dermatik sorunlara sebep olabilir. Saçı oluşturan kreatinin proteinine tutunarak kendi rengini veren ya da saça tutunduğu için yeni renk oluşturan maddeler olabilirler. Margarinler e, süt ve süt ürünlerinden oluşmaktadır. Margarinler bitkisel, hayvansal yağların hidrojen ile kısmi doyurulması sonucunda oluşmaktadır. Margarinlerin üretimi sırasında trans yağlar oluşmaktadır. Margarinler yüksek ısıda yanabilme eğilimi gösterdikleri için bunlar kesinlikle kızartmalarda kullanılmamalıdır. Yani kızartmalar için uygun bir yağ çeşidi değildir. Margarinler arkadaşlar soya fasulyesinden, pamuk tohumundan, mısır yağı gibi ürünlerden elde edilebilir veya üretilebilirler. O halde margarinler süt ve süt ürünlerinden oluşmaktadır. Bitkisel ve hayvansal yağların hidrojen ile kısmi doyurulması sonucunda oluşmaktadır. Üretimi sırasında trans yağlar oluşmaktadır. Yüksek ısıda yanabilme eğilimi gösterdiği için kızartmalar için uygun bir yağ değildir. Margarinler e, arkadaşlar soya fasulyesinden, pamuk tohumundan veya mısır yağı gibi e, ürünlerden elde edilebilirler. Margarinlerin arkadaşlar erime noktası elde edildiği bitkisel ve hayvansal yağlara göre daha yüksektir. O halde şöyle diyeceğiz. Bitkisel ve hayvansal yağlardan oluşuyor ve sonuçta ne oluşuyor arkadaşlar? Margarinler. İşte bu margarinlerin erime noktası e, bu bitkisel ve hayvansal yağların erime noktasından daha nedir arkadaşlar? Yüksek e, bir değerdedir. Katı yağlar sınıfına margarinler ve tereyağlar girmektedir.
Margarinler e, bileşiminde e, süt bulunmaktadır. Margarinler aynı zamanda emülsiyon maddelerdir. Margarinler kimyasal yollarla üretil, e, üretilmektedir. Bu nedenle e, çok fazla kullanmamalıyız, az kullanmalıyız. O halde margarinlerin bileşiminde süt bulunur, emülsiyondur, kimyasal yollar, yollarla üretilmektedir. Bu nedenle çok fazla kullanmamalıyız. Burada ise bir X e, maddesi vardır. Hidrojen ile tepkimeye giriyor ve sonuçta da Y maddesi oluşuyor. E, görüldüğü üzere X'in hidrojenlenmesi ile bu tepkimede Y maddesi oluşmaktadır. Burada arkadaşlar X eğer bir doymamış yağ ise sonuçta hidrojen ile doyurularak e, Y maddesi oluştuğu için Y doymuş bir yağ olacaktır. X pamuk yağı ise Y margarin olabilir. Dolayısıyla bu tepkimeden şunu anlıyoruz. X hidrojen ile tepkimeye giriyor ve Y maddesi oluşuyor. Dolayısıyla bu X'in hidrojenlenme tepkimesidir. X'in hidrojenlenmesiyle de Y maddesi oluşmaktadır. Eğer X'imiz burada doymamış bir yağ ise sonuçta elde edilecek bir Y ürünü doymuş yağ olacaktır. X pamuk yağı ise Y de margarin olabilir. Zeytinyağı, ayçiçek yağı ve fındık yağı doymamış yağ sınıfında yer alan sıvı yağlardır. Yağlı tohumların tohumlardan yağ eldesinde kullanılan ayırma teknikleri presleme ve e, nedir arkadaşlar? Ekstraksiyon yani özütlemedir. O halde yağlı tohumlardan yağ eldesinde kullanılan ayırma teknikleri, yöntemleri presleme ve ekstraksiyon dediğimiz özütleme işlemidir. Fındık yağları arkadaşlar ülkemizde üretimi çok yaygındır. Bunların e, bunlar arkadaşlar yani fındık yağları yemeklik yağlar içerisinde en hafif olarak kullanılan yağlardır. O halde fındık yağları ülkemizde üretimi çok yaygındır. Yemeklik yağlar içerisinde en hafif yağ olarak kullanılmaktadır. Mısır özü yağları ise kızartma yağı olarak kullanılabilir. Bunlar serin ve güneş almayan yerlerde saklanmalıdır. O halde mısır özü yağları kızartma yağı olarak kullanılabilir. Serin ve güneş almayan yerlerde saklanmalıdır.